on dört Mayıs'ta doğanların spiritüel özellikleri, esneklik ve dengeleyici güç. on dört Mayıs'ta doğanlar, esneklik, denge yaratma ve yenilikçi düşünme becerileriyle dünyaya gelirler. Bu bireyler, hem özgürlük hem de sorumluluğu dengeleme konusunda doğal bir yeteneğe sahiptir. Ruhsal olarak, değişime açık olma ve çevrelerinde dengeyi sağlama misyonuna sahiptirler. Ruhsal güçleri ve yetenekleri. on dört Mayıs doğumlular, ruhsal anlamda uyum, merak ve yapıcı bir enerjiyi taşırlar. Onlar, değişen durumlara hızla adapte olabilen bir doğaya sahiptir ve bu yetenekleri, zorluklarla başa çıkmalarını kolaylaştırır. Hayatı sürekli bir öğrenme ve keşif süreci olarak görürler. Yaratıcı zihinleri ve iletişim becerileriyle çevrelerindeki insanlara ilham verirler. Hem pratik zeka hem de yenilikçi bir yaklaşımı birleştiren yapıları, onları güçlü bir çözüm üretici haline getirir. Hayata yaklaşımları. on dört Mayıs'ta doğanlar, hayata açık fikirli, uyumlu ve enerjik bir şekilde yaklaşırlar. Onlar için yaşam, keşif, yenilik ve büyüme sürecidir. Sosyal bağları güçlüdür ve insanlarla etkili bir şekilde iletişim kurarak çevrelerinde pozitif bir atmosfer yaratmayı başarırlar. Olumlu özellikleri. Esneklik, değişen koşullara hızla uyum sağlar ve fırsatları avantaja çevirirler. Yaratıcı düşünce, yenilikçi fikirler üretme ve bunları etkili bir şekilde uygulama becerisine sahiptirler. İletişim becerileri, insanlarla kolayca bağlantı kurar ve samimi ilişkiler geliştirirler. Enerji ve dinamizm, çevrelerine pozitif enerji yayar ve insanları motive ederler. Denge yaratma, karmaşık durumlarda uyum ve düzen sağlama konusunda ustadırlar. Geliştirilmesi gereken yönler. Odaklanma eksikliği, çok fazla ilgi alanına sahip olmaları, enerjilerini dağıtmalarına neden olabilir. Kararsızlık, farklı seçenekler arasında karar vermekte zorlanabilirler. Derinlik eksikliği, sosyal ve enerjik yapıları bazen derin bağlar kurmalarını engelleyebilir. Spiritüel rehberlik ve öneriler. on dört Mayıs'ta doğanların ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olabilecek öneriler. Odaklanmayı geliştirin. Hedeflerinizi belirli bir sıraya koyarak enerjinizi tek bir noktaya yönlendirin. Derin bağlar kurun. İlişkilerinizde yüzeysel bağlar yerine daha anlamlı bağlantılar geliştirmeye çalışın. Meditasyon ve farkındalık çalışmaları yapın. Zihinsel sakinliği sağlamak ve enerjinizi dengelemek için günlük pratikler yapın. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, denge çubuğu uyum, istikrar ve çeviklik sembolüdür. Element, hava ve toprak, zihinsel açıklığı ve pratikliği birleştirir.
Spiritüel hayvan, kelebek, değişim, özgürlük ve dönüşümü simgeler. Şanslı renk, açık mavi, huzur, iletişim ve uyumu ifade eder. Mantra, esnekliğim ve dengeleyici gücümle dünyada pozitif değişimler yaratıyorum. Karmik görevleri. on dört Mayıs'ta doğanların en büyük karmik görevi, esnekliklerini ve yenilikçi düşüncelerini başkalarına ilham vermek için kullanmaktır. Onlar, uyum yaratma ve insanlara rehberlik etme enerjilerini harekete geçirdiklerinde ruhsal tatmin yaşarlar. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, özgürlük ile sorumluluk arasında bir denge kurmaktır. Hem bağımsızlıklarını koruyup hem de çevrelerindeki insanlara karşı sorumluluklarını yerine getirdiklerinde daha büyük bir mutluluk ve tatmin elde ederler.